Dayanamam.
Size hemşerinizi getirdim.
Evet.
Ben Rizeliyim aslında.
Rizeliyim.
İstanbul'da yaşıyorum.
Zaten ben şöyle baksam hani deseydi ki üstad hani tahmin et kaymakam bey deseydi ya bizim uşaklardan falan derdim ben.
Az biraz doğru, doğru.
Rize'nin neresi efendim?
Çay, çay
Çayeli mi? Çayeli maşallah maşallah. Ben Giresun Yağlıdere'ydim efendim.
Yani çok yabancı sayılmayız.
Evet, Giresun Yağlıdere'yliyim. Rize'de çalışamadım ama Trabzon'da Yomra Kaymakamlığım var. Ordu Perşembe Kaymakamlığım var. Tokat Niksar var. Tokat 567 nüfusa ulaştı.
Neredeyse bizim Rize'nin merkezi kadar büyük bir yer.
Tabii göç alan, sanayisinin geliştiği, tarımının geliştiği güzel ilçelerden. Kültür ve turizm anlamında da güzel adımlar var. Tuğla'nın ana vatanı, üstadım, o çok çok önemli.
Kesin.
Organize sanayimiz var. İşte bankalarımızın sayısı yaklaşık zannediyorum 18 civarında var herhalde.
Şube, ek şubelerle 20
20'yi bulmuş. Kıymetli müdürüme teşekkür ediyorum. Güzel insan. Böyle 7 Eylül'de destan yazan, 15 Temmuz'da da çok şükür kendine yakışanı yapan güzel ilçelerimizden bir tanesi. Manisa'ya ve İzmir'e de oldukça yakın. İzmir'in de Manisa'nın da önderlik ettiği gelişme ve kalkınma hareketi içerisinde önemli bir yer işgal ediyor Turgutlu.
İzmir'de çok destekliyor kesin.
Merkezi ve Hinterland'ıyla da geleceğe göz kırpıyor. Birikimi olan bir yer, ciddi birikimi var. Eğitim konusunda iyi, üniversiteleşme konusunda iyi, sağlık yatırımları konusunda, spor yatırımları konusunda oldukça iyi. Belediye başkanımız